Arkadaşlar herkese tekrar merhabalar. Volkan Manav ben. Şimdi ne yapacağız? Kısa kısa haberleri, kısa kısa videolarımıza devam ediyorum. Açıkçası çok enteresan şeyler oluyor. Dolar kuru birden sıçradı. Sıçramasıyla beraber anladığım kadarıyla üreticiler de ya bu noktada biraz geri adım atmak durumunda kaldılar. Yeni ürünlere hatta hemen zam da geldi. Öncelikle Redmi Note on serisinden bahsedelim. Teknoburada nokta net adresinde bunları paylaştık, mutlaka izleyin. Biliyorsunuz Redmi Note on Pro tanıtıldığında yirmi beş Mart tarihinde tanıtılmıştı ve telefonun o gün itibariyle fiyatının altı gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt hafızalı modelinin üç bin yedi yüz doksan dokuz T L, sekiz gigabayt RAM'li modelinin ise arkadaşlar üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L olduğunu görmüştük. Bugün yani bir, e, telefonlar hemen yani kısa bir süre sonra satışa sunuldu ama hemen bitti. Sonra yeniden telefonların bugün itibariyle satışa sunulmaya başladığını görüyoruz. Ama ufak bir zamcık haberi. <laughs> Zamcık haberiyle karşınızdayız arkadaşlar.
Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık.
Telefona iki yüz T L zam gelmiş. Şöyle söyleyelim, altı gigabayt RAM'li olan model üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye, sekiz gigabayt RAM'li modelin ise dört bin iki yüz doksan dokuz T L'ye satılmaya başladığını görüyoruz. Tabii şöyle söylemek lazım. Yani o gün yirmi beş Mart tarihindeki kura baktığımız zaman kur yedi doksandı. Bugün şu anda bakıyorum saatimiz kaç? Şu anda on ikiyi kırk geçiyor arkadaşlar ve şu saat itibariyle dolar kurunun sekiz nokta otuz T L olduğunu görüyoruz. Yani sıfır nokta kırk T L gibi dolar kurunun arttığını görüyoruz. iki yüz T L'lik zam da bana sorarsanız çok da fazla değil gibi görünüyor en azından bu anlamda. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, bunu ekran görüntüsü olarak da aldım, kaydettim, göstereceğim. Şimdi Samsung'un şu anda sitesine girdiğimiz zaman Samsung Shop'tan hiçbir ürünü alamadığımızı görüyorum. İşte Galaxy Note serisine tıklıyorum yok. Galaxy A serisine tıklıyorum yok. Galaxy S yirmi bir mesela serisine tıklıyorum. O da çok enteresan. Şimdi Galaxy S yirmi bir için de stok yok diyor. Galaxy S yirmi bir Plus için de stok yok diyor. Galaxy S yirmi bir Ultra için de yine stok yok diyor. Yani dediğim gibi şu anda yani görünen o ki zaten diğer telefonlar gördüğünüz üzere yok arkadaşlar. Sitede herhangi bir şekilde hiçbir telefonun satışa sunulmadığını görüyoruz. Anladığım kadarıyla telefonlar şu anda geri çekilmiş durumda. Belki bir güncelleme gelecek. Yani önümüzdeki dakikalarda herhalde bir sonraki videomuzda muhtemelen şöyle olacak diye düşünüyorum. Yani Samsung zammı geçirdi gibi bir haberle biraz sonra karşınızda olabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü yani bu hal hal değil. Telefonlara zam gelmeye başladı bile. Nereye gidiyoruz e, mobil pazarda gerçekten çok fazla merak ediyorum. Bakalım yeni zamlar nasıl olacak? Mesela çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Şu anda hepsi burada nokta com'a bakıyorum. Galaxy A elli ikinin fiyatı burada dört bin dört yüz seksen dokuz T L, yani yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan versiyondan bahsediyorum. Buna da bayağı zam gelmiş gibi görünüyor. Yani üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bu telefon da şu an dört bin sekiz, dört bin dört yüz seksen dokuz, yani dört bin beş yüz T L diyelim. Bu telefona da dört beş yüz T L zam geldiğini görüyoruz. Yani önümüzdeki dakikalarda yeni fiyatlar açıklanacaktır mutlaka. Görünen o ki fiyatlara arkadaşlar zam gelecek. Yani şu aralar telefon almayı düşünüyorsanız <laughs> hemen şu an çıkın telefon alın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.